Merhabalar. Bu videomuzda büyük kan dolaşımı ve küçük kan dolaşımından söz edeceğiz. Büyük kan dolaşımı adından da belli, kalp ile tüm vücut organları arasındaki dolaşımdır. Peki tüm vücuda nereden çıkar temiz kan? Sol karıncıktan, aorttan, aortla tüm iç organlara dağılır. Yine nasıl döner kalbe? Üsttekiler üst ana toplar damarlarla, alttakiler kirlenen kan alt ana toplar damarlarla kalbin sağ kulakçığına getirilir. Yani kalple tüm vücut arasındaki dolaşımdır büyük dolaşım. Peki küçük dolaşım nedir? Kalp ile akciğerler arasındaki dolaşımdır. Akciğerlerde temizlenmek üzere kalpten çıkar kan. Nereden çıkacak? Kirli kan sağ karıncıktan akciğer atar damarına gelir. Akciğer kılcallarıyla oksijeni alır alışveriş yaparak, sonra akciğer toplar damarlarıyla kalbin sol kulakçığından temizlenerek, yani oksijen bakımından zenginleşerek sol kulakçığa geri döner. Küçük dolaşımda o zaman kalp ile akciğerler arasındaki dolaşımdır. Bakın büyük dolaşımda hangi organ yok? Akciğerler yok. Bakın yani bu da bir ayrıntıdır. Şimdi ben burada çizmeye çalıştım. Mesela kalbi şöyle çok basit bir şekilde çizersek, bakın burası kalbin sol kısmı olsun. Burası da sağ kısmı olsun. Ne olacak? Kalbin alt bölgesinde kirlenen kan alt ana toplar damarlarla sağ kulakçığa, üst bölgesinde kirlenen kan da üst ana toplar damarlarla sağ kulakçığa getirilir. Mesela boyun topları vesaire, aşağıdaki bakın toplar damarlar nedir bunlar? Böbreklerdeki böbrek toplar damarları, işte bağırsaktaki toplar damarlar, işte karaciğerin altındaki kapı toplar damarı, besinler ince bağırsaktan emilince ilk karşılaştıkları damar biliyorsunuz. Yine karaciğer topları, bunların hepsi nereye? Alt ana toplar damarlarla kalbin sağ kulakçığına açılır. Üsttekiler de, üstteki toplar damarlarda boyun ve akciğer bakın üst ana toplar damarlarla kalbin sağ kulakçığına açılır. Şimdi ondan sonra buradaki triküspit kapakçık açılır ve sağ karıncığa gelir kirli kan. Buradan ne çıkar? Akciğer atar damarı çıkar. Tek kirli kan taşıyan akciğer atar damarı ve buranın kasılmasıyla akciğerlere gönderilir kan ve akciğerlerde temizlenir. Akciğerlerde temizlendikten sonra akciğer toplar damarıyla ne yapar? Şurada akciğer toplar damarı kalbin neresine getirilir? Akciğer toplarıyla kalbin temizlenen kan sol kulakçığına getirilir. Buradaki biküspit kapakçık açılır ve ondan sonra sol karıncıktan bakın en büyük damar olan aort.
Aort açılır ve aort kalp dahil olmak üzere, çünkü aortun bir kolu koroner damarlara bağlıdır ve kalbi besleyen damarlar. Daha önce de söylemiştik. Kalp bu kandan faydalanamaz ancak aort bir kol atarak koronerlere de besin, oksijen gönderir ve bunun dışındaki bütün iç organlarımıza da hepsine, yani kalp dahil bütün iç organlarımıza da ne gönderir? Kanı gönderir aort damarı. Burada şah damarı dediğimiz beyne giden atar damarlar bakın. Kalbin üzerindeki damarlar dediğim gibi yukarıdaki damarlardır. Beyne işte oksijen verir. Karbondioksidi de boyun toplar damarıyla atılır vesaire. Şimdi aort tüm iç organlara kol atar demiştim ve temiz kanı gönderir sol kulakçıktan çıkarak. Mesela karaciğer atar damarı, bağırsak atar damarı, böbrek atar damarı, yani bütün organlar atar damarlarla kan ve besin, temiz kan oksijenlendirilir doku. Buradaki kılcallarla bakın aynı şekilde her organdaki kılcallarla doku beslenir oksijenle. Ondan sonra kirlenen buradaki toplar damar ucuyla, kılcalların toplar damar ucuyla karbondioksit ve işte metabolik atıklar da toplar damarlara verilir ve aynı yolla tekrar nereye getirilir? Kalbin sağ kulakçığına getirilir ve bu şekilde dolaşım devam etmiş olur. Şimdi bu damarlarla ilgili birkaç bilgi vererek videomuzu sonlandıralım. Şimdi kanın bileşimi atar ve toplar damar boyunca bir kere değişmez. Yani bu bir gerçek. Ancak bazı durumlar var. Bunu bilmemiz gereken durumlar. Yani kanın bileşimi atar ve toplar damar boyunca değişmez. Kılcallarda sadece kanın bileşimi değişir. Çünkü madde alışverişi olacağı için işte o temiz kan gelir, kirli kan çıkar. Dolayısıyla kılcallarda hiçbir zaman kanın bileşimi sabit değildir. Madde alışverişi olduğu için. Şimdi akciğer atar damarı hariç bütün atar damarlardaki bakın kanın içeriği aynıdır. Çünkü hepsi aorttan kol alır. Şimdi mesela karaciğer amonyağı üreye çeviren bir organ. Yine glikozun fazlasını glikojen şeklinde depolar. Yine böbreklere baktığımız zaman karaciğer için bu özellik var. Böbreklere baktığımız zaman da kanı süzer biliyorsunuz. Yani görevini düşüneceğiz organın. Ona göre içeriğindeki değişimi anlayabiliriz. Böbrekler ne yapar? Kanı süzer. Bu nedenle karaciğer toplar damarı, böbrek toplar damarı gibi damarların bileşimleri farklıdır. Nasıl farklıdır? Örneğin işte karaciğer bir kişi tok iken ne olur? Burada yazmıştım. Karaciğer toplar damarı Da aç iken glikoz miktarı en fazladır. Kapı toplar damarında ise tokken glikoz miktarı en fazladır. Çünkü emildikten sonra ilk geldikleri kapı toplar damarı. O yüzden tokken glikoz miktarı en fazla. Daha sonra bu glikoz karaciğere gider, glikojen şeklinde depolanır. Aç kaldığımız zaman da bu glikozlar karaciğerden salınarak ilk çıktıkları damar karaciğer toplar damarı. O yüzden de aç olduğumuzda da kapıya göre karaciğer toplar damarında glikoz miktarı en fazladır. Böbreğe baktığımızda da böbrek toplar damarı üre bakımından en fakirdir. Çünkü süzülmüş oluyor böbreklerde biliyorsunuz, süzüntü ile süzülmüş oluyor idrarla. Dolayısıyla böbrek topları böbrekten çıkan toplar damar olduğu için üre bakımından en fakirdir. Yine karaciğer toplar damarı da üre bakımından en zengindir. Neden? Çünkü karaciğerde amonyak üreye çevrilir. Dolayısıyla karaciğerden çıkan damar olduğu için karaciğer topları üre bakımından en zengindir yorumunu yapabiliriz. Evet, bugünkü videomuz bu kadar. Hepinize iyi günler diliyorum.